Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı, savunma sanayimizi güçlendirmek, ordumuzu güçlendirmek için kurulmuş bir vakıftır. Bu vakıf 1987 yılında kanunla kurulmuştur. Aziz milletimiz her dönemde vakfımıza katkı sağlamak maksadıyla bağışlarda bulunmakta. Simya Koleji kurucu müdürü ve kurucu üyeleri sağ olsunlar vakfımıza bir kermes faaliyeti düzenlediler. Bu kermes faaliyetinden elde edilen geliri de toplamda 77 bin lira bir bağışla vakfımızın hesaplarına aktardılar. Bu halkımızın bağışlarıyla ordumuz güçlenmekte ve savunma sanayimiz güçlenmektedir. Ben kendilerine bu anlamlı bağışlarından dolayı şükranlarımı sunarım. Valimiz de bu anlamlı faaliyeti bizi kabul ederek bağışçılarımızın madalyalarını takdim etti, onurlandırdı. Valime de ayrıca teşekkür ederim.
Öncelikle albayıma, başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu işe öncülük yapan bağışçılarımız, Allah bağışlarının hayrını inşallah kabul eylesin. Kritik bir coğrafyada yaşıyoruz. Bütün güvenlik güçlerimizi, ordumuz, jandarmamız, emniyetimiz hepsi bizim için çok kıymetli. Bu kutsal vatanın, aziz vatanın korunmasında büyük mücadele veriyorlar. Şehit veriyoruz. Her karış toprağı şehit kanıyla sulanmış bir vatanda yaşıyoruz. Bu vatanın korunmasında da gece demeden, gündüz demeden, kar demeden, kış demeden mücadele veren bütün güvenlik güçlerimize, ordumuza, jandarmamıza, emniyetimize minnettarız. Bu kurumlarımıza yardımcı olan bağışçılarımızın da bu hayırlı faaliyette bulunmalarından çok memnun oldum. Başta başkanımız olmak üzere bağışçılarımızı kutluyorum, tebrik ediyorum. Teşekkür ediyoruz. Allah bağışlarımızın hayırlarını kabul etsin inşallah. Tebrik ediyoruz.